Herkese Human Fall Flat videosundan merhabalar efendim. Evet, yılbaşı konseptli haritamızda tekrardan buluşmuş durumdayız. Ee, öncelikle kendimi bir tanıtayım.
Alo.
Gerçi son kullanma tarihi gelmiş olabilir bu haritanın ama e, olsun, yine de çekmekte fayda var efendim. Ben kendim Gift Boy, şöyle gördüğünüz üzere önümde S H logosu vardı.
Geri dönüşüm bunlar.
Çok kendimi gösteremiyorum. Aha evet, göründü. Ee, normalde ilk yaptığım karakterde sırtında da yazıyordu. Backface'i kapatmayı unutmuşum da. Kolumdaki o dövme ne, ne diye soracak olursanız al yazmalım yazdım efendim. Evet, değişik şeyler yapıyorum.
Al yazmalım.
Aynen, al, bak, al yazma, gerisi göğsüme doğru gidiyor böyle.
Ya Enes çekil çekil odun.
Malım filan gidiyor.
Kolum
Bu no
Bana artistik yapma lan.
sıkışmıştı ne güzel.
Kolunu kopartırım.
Santa dayı, Santa here. Gel bakayım canım dayım benim. Sakalına ak düşmüş.
Merhaba şöyle. E, evet.
Evet. Diğer yukarıda kim lan?
Hadi üzerime.
Enes kim oluyor acaba?
Enes konuşayım hemen.
Konnichiwa doksan altı.
Konnichiwa ama şey Müslüman versiyonu.
Ee,
Bak şöyle tutuyorsun. Şöyle Allahu
köpek oldu ama o daha çok.
<laughs>
Gerizekalı. Ya saçma benzetmezden şimdi yanlış anlayacak tipler çıkacak aradan. Bizi bilenler değil de.
Yani.
Neyse evet.
Ee, şimdi efendim evet, tadımlık şöyle kısa, biliyorsunuz bu videolar herhalde üst üste gelen video gününe denk gelmişsinizdir diye tahmin <laughs> ediyorum. Benim bir seri çekimim vardı ama hayırlısı.
Hayır bir dakika. Semih Bey, Enes Bey bir durur musunuz arkadaşım? beş yaşındaki komşu çocuğu gibi yapmayın şöyle. Heh, şimdi odunları havada birleştirin mi?
Heh. Evet, odun birliği değil mi?
Odun kardeşliği mi?
Hayır, hayır. Bahattin.
<laughs> Bahattin.
<laughs> Yüce Bahattin. <laughs> Bahattin.
O zaman S.
L.
Dövelim mi? Na.
<laughs>
<laughs> Doğru mu dedikten? <laughs> Ya bak çocuk seni buraya atar.
Şimdi o zaman şöyle efendim, öncelikle beni bir paket yapabilir miyiz rica etsem?
Atarım ben gelirim.
Gel gel Enes bizi paketlemeden sen de paketleyelim.
Seni şurada daha doğru paket yapalım mı?
Yok, daha sonra gideriz.
Senin, senin o dudak ne öyle yeğenim?
Beni bir sal. Dudak. Joker dudağı.
O bir bakar mısın?
Joker dudağı.
<laughs> Daha çok kurbağa dudağı gibi olmuş.
Ya sen takılma öyle şeylere.
O bence de.
Evet.
Şey gibi yaptırılmış. Hani dudaklar oluyor ya silikon.
Ha ha aynen aynen. Estetik <laughs> ya bu
Lens.
Hmm.
şey e, estetik faciaları diye şeyler <laughs> var ya onlardan.
Heh. Al beni.
Dur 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 hemen öyle lap yapma.
Enes ne yapıyor lan?
Açmamız lazım önce oğlum. Direkt lap diye aşağı indirelim.
Lan.
Oğlum ben açıya ayarlıyorum. Açıyı bak. Sen bilmiyorsun böyle şeyleri ya.
Ya sen açı maçı bilmiyorsun ya.
Kolumu bırak, kolumu bırak.
Bir dakika, ben tutabilir miyim onu?
Lan senin matematiği benim matematiği hadi ya.
Aa! <laughs> Bir dakika.
Hadi sen mi büyüksün ben mi büyüğüm İstanbul.
Hadi hadi kutuyu alın.
Dur şimdi kutuyu almaya çalışıyorum.
Ya Enes bir işe yaramıyor hocam.
Nasıl yaramıyorum ya?
Efendim kendinize doğru birazcık. Tamam. Oo pusta dur. İndir aşağı.
İndiriyorum, indirdim.
İndir indir indir.
Kapat.
Kapat şimdi.
Kapatıyorum. Kapatamıyorum. Kapatıyorum.
Kapatırsın.
<chuckles> Hadi.
Kapatamıyorum. <laughs> Kapatıyorum.
<chuckles>
Ya poponla kapatacağını elinde tutsana arkadaşım.
Kapatamıyorum.
Şimdi bir yerlerine şey olacak.
Kapatamıyorum.
Rahatsız ya. Tamam kapanmış bu.
Tamam şimdi biri
Olmuyor, olmuyor. Kapanmış değil, açılmış versiyonu. Dur, öne doğru kapanıyordu.
vagonu getirsin ya. Lokomotifi getirin buraya.
Tamam şimdi kapandı.
Gidiyor lan, gidiyor Enes, Enes geri çek.
E yukarı.
Enes Allah
O.
Kaldır havaya.
cezanı vermesin Enes.
Öküz. Oraya değil, oraya değil.
Öbür tarafa doğru gidiyormuş, pardon sorry.
Ha, buradan terse doğru.
Lan oğlum.
Şöyle.
Heh.
Ee, şeyi kim getiriyor lokomotifi
Tamam düzelttim.
Lan kafamıza niye götürüyorsun öteki tarafa?
arkadaşlar?
Dur daha iyi öteki tarafa gideyim mi?
Lokomotifi mi?
Ben tuşları karıştırdım.
Ha, aynen öteki tarafa götür. Dur dur yapacağız dur.
Tamam. Şimdi sağa doğru.
Bu nereye? Ha buraya mı?
Sağa doğru. Yapıştır abi, yapıştır yapıştır.
Biraz biraz geriye doğru çekmen gerekiyor. Biraz geriye doğru çekmen gerekiyor.
Yo yo iyi iyi.
Yanlış
Değil
Tam bence.
gidiyorsunuz.
değil. Değil, biraz öteki tarafa doğru çekmen gerekiyor.
Az ileri götürün beni, az ileri.
Lan işte çeksene iyi değil diyeceğini.
Tamam bu tarafa doğru.
Az ileri doğru şöyle. Heh.
Tamam mı?
Yok değil.
Hayır hayır no bir şey olmadı oğlum da. Götür götür götür.
Evet tamam güzel.
Tamam. Lokomotif mi istiyorsun sen oradan?
Lokomotifi getirsenize size zahmet.
Geriye doğru.
Tamam şöyle Allah. Oğlum ben
Geri.
Paketleyip yollayacağım.
Noel Babayım, ben ne? Ben hediyeleri size ayarlıyorsunuz, benim götürmem gerekiyor ya.
Dur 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 ben yapayım istiyorsan.
Yok artık olmaz. Artık şeyler.
Hadi Santa here yapabilirsin.
Ya çıkamıyor. Yapamıyor.
Ne Survivor'daki gibi ne yapamıyor, yapamıyor.
Abi ben bu ben bunu oynayacağım. Oyumu buna veriyorum.
Gel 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 gel
Hediyeyi
Oynuyorum.
gel gel gel.
kim bırakacak peki? E ahali.
Ee, o dur dur bir bırakırız biz. Enes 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 tren altında kaldım. Tren altında kaldım.
Ya ya yine mi ya?
Tren altında kaldım.
Ya oğlum gitti ya.
Artık bunu başarmamız
Tren altında kaldım.
Tren git.
lazım ama lütfen.
Ben atladım.
Tren altında kaldım. Hah, dur.
Oğlum bak hediye paketinde asılı kaldım hadi.
Lan ben tren altında kaldım, ne diyorsun bana?
<chuckles> Çocuk zaten <chuckles>
Ya trenin altından çık. Ne işin var senin orada?
Değil mi, ne kadar kolay.
Geri doğru git.
Enes sen de
Tren.
Geri lan tren altında kaldım.
Gülcen'e yardım etsen oğlum adama.
Ben atladım oğlum, trenden atladım, o salak takıldı.
Yardım edin. Salak ebendir.
Oğlum gidip binsene.
Köpek. Yardım edin.
Ben yetişemem ki, çok hızlı gidiyor. Diğer taraftan yetişemem.
Geliyor sana doğru dönüyor işte geri.
Tamam dönsün, dönerken ben bırakayım, sen o ara git işte.
Hah, Enes öteki tarafa geçti mi?
Şu an şeyde sağ tarafta bekliyor. <laughs> Sen ne yaptın? Dur kurtardın mı? <laughs> Yo geri geliyor Enes, Enes geri geliyor Enes.
Yok öteki tarafa geçti.
Ha, tamam gelsin.
Ah.
Bir işe yarasın artık ya.
Ah, ben aslında ikinci tur için geldim buraya. Siz bilmiyorsunuz. Ah, şöyle şöyle açın bakayım.
Eh.
Ayarlamayı yap, önünde dur.
Heh, sus lan.
Gel usta gel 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 gel.
Tamam deyince ben bırakacağım.
Son yirmi. on beş.
Sallandırma şunu. Geri düşersin.
on.
Tamam mı?
beş.
on beş mi? O nasıl bir matematik?
sıfır. Evet tamam dur dur. Hop. Yo ileri gitme.
Çok ileri gittin. İleri gidiyor.
Durmuyor, durmuyor. <laughs> Durmuyor deli yüreğim. Ne oldu? Tekrar kay gitmem mi gerek?
Evet geri gel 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 gel.
Ya sanki biz bunu oturtunca o hediye oraya oturacakmış gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ya oturursa?
O hediye düşecek.
Oturacak, oturacak.
Gel geri gel gel gel. Gel.
Bana mı diyorsun?
Abi bu çocuk tren, tren özürlüsü ya.
Evet evet gel geri gel. Tamam tamam. Hop. Pşa.
Tekte olmuyor.
Hiçbir gözünün ayarı yok.
At beni at at.
Tekte. Gerizekalı! Kolay bir şeymiş gibi konuşma oradan. Allah'ın Japonu, Çinlisi, Asyalısı. Bu nereye gidiyor bu ya?
Atıyorum. E niye açılmıyor?
At.
Ya durmuyor mu ya?
Ya <laughs> gitme.
Ya arkadaşlar. Oğlum bir hızlı olun, hızlı olun. Git, durmuyor bu, durmuyor.
Enes aç artık.
Oğlum sen niye hareket ettiriyorsun onu? O,
Ben hareket
İleri doğru.
açıyorum olmuyor.
ettirmiyorum.
Heh.
Bir saniye. Heh.
Ya bu ebesiyle beş çay içtiğim çocuğunu bir yakalayabilir miyiz köşede? Bir dakika dur geliyorum.
Allah.
Eyvah! Tut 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 tut. Ucundan tut Semih, bırakma.
Bir dakika kafam sıkıştı ya dur.
Nerede o?
<chuckles>
Canım hediye paketim.
Ulan Asya, Asyalı çocuk gel buraya, gel buraya.
Ya hoş.
Bu hediye paketinden ne çıkacak şimdi?
Hoş.
Civciv çıkacak. Kuş çıkacak. Gel buraya, gel gel gel.
Fare çıkacak o da.
Bana bir destek versenize ya. Ben sıkıştım buraya
Geliyorum.
Gel buraya gel.
da. Dur.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Bak.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum dur, çocuğa yardıma geldim.
Nereye gidiyorsun lan?
Dur.
Nereye nereye?
Ha beni çeksenize geri. Çek abicim beni. Çek çek çek.
Allah. Bence ben birazcık bunu ileri götüreyim. Bu düzelecek.
Götürme götürme. Hep böyle oluyor. Sonra devriliyor salak gibi.
Yok devrilmeyecek, inan bana.
Bak devrilecek bak, inanmıyorum.
Cevher o zaman tut. Beni tut Cevher. Bir eline de şeyi römorku tut.
Tamam.
Dur ben şimdi geleceğim, bekleyin.
<laughs> Cevher yalnız elini, elini oradan çekersen iyi olacak.
Çok
Göbeğimi rahat bırak Cevher.
Arkadaşım ben ne yapayım?
<laughs> Cevher göbeğimi rahat.
Yok sıkıntı yok. Sen paketsin oğlum.
Allah! Dur.
Paketliyoruz seni, boş ver.
Hazır mısınız?
Böyle iyisin.
Yani artık git.
Hafiften ileri doğru gidiyorum.
İleri, evet ileri.
Heh.
İleri gitmiyormuş.
Evet.
Pardon.
İleri gidiliyor aslında ama.
Sen beceremiyorsun baba, bak kolu dolandı kolu.
Evet. Bugün. Bugün olacaksın.
Teknik kabiliyet. Ne oldu? Oradan konuşmak çok mu kolaymış at kafası?
Evet. Al.
Sopasıyla tutuyor.
Heh.
Şimdi bitecek. Döndürü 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 dön.
Bak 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 bak. Cevher takla atacağız, hazır ol. Aa sıkışmadı lan.
O biraz çarpacak, evet. Evet. Dur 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 geçireceğiz. Tamam.
Sıkışmadı lan. Tamam.
Tamam güzel oldu. Tamam bırak bırak bırak.
Yeah, yuppie. Başarıyla tamamlandı, mission complete.
Semih'in videosunda nasipmiş.
Demek ki bu bu şeyi evet üçüncü kere yapmamız gerekiyormuş. Allah'ın hakkı üçtür derlerdi.
Neyse aşağı inelim.
Anasını.
Evet efendim, şurada bir fırlatalım kendimizi lütfen.
Bu neymiş? Şöyle arayı mı değiştiriyoruz?
Allah.
Ha. Arkadaşım sen bir tur at gel, biz buradayız. Hadi görüşürüz.
Sen dolan bir keyfini çıkar.
Sen ayarladın mı şeyi?
Dolan da gel. Heh. Binin binin.
Dur
Sopayı ayarladın mı?
Cevher bin, Cevher bin.
öbür taraftan tutma.
Tamam.
Herkes binsin, herkes.
Tamam.
Bacağımı tutuyor bu çocuk. Tamam.
Evet bindim. Bindim.
Fırlat fırlat Cevher. Lan Cevher.
Haydi görüşürüz.
Hayır.
<laughs>
Oğlum.
<laughs> Oha lan, tepeye fırlattım beni.
Neredesiniz lan? Oha bayağı gitmişsiniz.
En tepede.
En uçtayız. Şimdi kızakları mı alalım, bunu mu alalım Semih?
Bence kızak alalım.
Hadi.
Gerçi onunla da gidebiliriz ya, o da güzel.
Semih kartopu adam, oradaki kartopu adam mı diyorsun?
Kartopadan mı? Yo.
He, kardan adam değil o, kartopu adam.
Ha aşağıda resimde aşağıda da var normalde ya. Ben anlamadım.
Evet ekledik filan diyordu, ben de anlamadım. Başka map olabilir mi yani?
Ya büyük ihtimalle bizim bir şey indirmemiz lazım. Yo, harita da bulamadım Cevher. Yeni harita yoktu.
Allah Allah.
Hı. Oldu benimki.
İlginç. Aa lokomotif bir daha geldi.
Hadi Semih. Hazır mısın?
Dur bir dakika. Cevher neredesin? Cevher tut bizi lan. Şşş.
Dur lan niye tutayım oğlum siz, bir dakika tren geçiyor. Dayı geç, devam et. Devam et, düz ak. Ak git sen. Tamam bu oyunun sesi çok düşük. Biraz arttırmak gerekiyor herhalde seslerini galiba.
Gidiyorum. Enes ben gidiyorum Enes.
Hazır. Ben de geliyorum. Al. Ne oldu lan? Ayaklarım takıldı.
Ah ne yapıyorsun?
Benim de ayağım takıldı ya.
Snowboard mu yapıyorsunuz lan siz orada?
Heh.
Kardeşim bir dur bir dur.
Uhu!
Bir şunun içine biner misiniz?
Lan Allah belanı vermesin.
Geliyorum. <gasps> Niye takıldı?
Ne yapıyorsunuz lan?
Aşağı düştüm. Cevher merhaba, selamünaleyküm.
Cevahir çek beni. Cevahir çek beni.
Cevher nereye gittin lan?
Ben bir yere gitmiyorum.
Ha bekle bekle Cevher, atma. Ben de geliyorum.
Tamam bekle.
Beni birine çekin. Burada kaldım ben.
Geber köpek.
Bekle.
Ölmek istemiyorum ben.
Heh, at bizi Cevher.
Kafamı bırak sen. Kafamı bırak sen.
Allah.
Semih ebeni mi yarayım, hep aynı şey oluyor, kafayı çeviyor.
<laughs> Kafa bıraktı.
Ben ayarlıyorum, sen çekiyorsun beni.
<laughs> Bırak ama bırak demedim. Bırak dedi. Dedi.
Merhaba Enes. Seni öldürürüm çocuk.
Aa çay varmış.
Seni öldürürüm bak.
Dur sıcak çay içeyim.
Kendi benim videomda da aynı şey yaptın. Senin çayını içireceğim sana. Bırak lan.
Gel gel. Kızağa binelim gelin.
Önce öyle çekelim.
Sizi süreyim mi?
Hala kıza binelim diyor ya. Ben oraya çıksam diyeceğim kıza. Dur şu şeyi çevirebilir miyiz?
Oğlum bunu yapması da dert ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Çekil çekil, elleme. Elle. Terse çekiyorsun çünkü, at kafası. Enes terse çekiyorsun yani. Bu ne ya? Sen ya bak bak şimdi bunu bak şunu tutuyorsun ya.
Hadi yap bakayım kendini nasıl yapıyorsun. Hadi.
Bak şunu
Ben
Evet.
bunu yaptım bak.
hazırlıyorum burayı. Lan tek ayağım kızağa kaydı.
Bak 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 bak.
Dur kızağa girdi.
Bak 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 bak.
Ee?
Kolum sıkıştı anasını satayım.
Bak geri tersi çekiyorsun. <chuckles>
Hayır hayır hayır. Bırakıyorum orayı. Bak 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 bak. Gördün mü?
Aha, tabii tabii.
Bak bırakıyorum oğlum işte, al. Sıfırlandı işte. Bir
Ee,
Allah.
kendi kendini atarsan öldürürüm seni.
hadi gelin.
üç, iki, bir.
Atma kendini. Hayır. Kendini atma. Ben de geleceğim. Dur. Dur. Sen bekle, geliyoruz.
Dur aşağı düşüreceğiz.
Hadi bakalım, bekliyorum sizi aslanlarım.
Düşmez düşmez. Bir şey olmaz onun. Sopa sende Enes. Hadi.
Sopayı sen önüme geçtin oğlum.
Beni tutma o zaman. O zaman yürü git. Ha, tamam sen mi çekiyorsun? Tamam. Sopa sana geliyormuş gibi oldu ama.
Hadi bakalım. Geliyorlar mıydı?
Gelsene gayret. Kaldır onu.
Sopayı sen şöyle Allah
Oğlum sopayı.
Oo.
ben gittim.
Lan Enes.
Eve gider.
Cevher nereye gittin lan?
Oo. Selamünaleyküm.
Oğlum Cevher, bende bir sıkıntı var. Ben bunu süreceğim diye kayağın üzerinden geçtim. Ayağıma snowboard takıldı ya.
Oğlum bu tren hala devam ediyor lan.
Odan dur, seni snowboard'dan kurtaralım.
Önüne kartopu koydum, bakalım ne olacak. Çok merak ettim.
Evet tamam, kurtarılmıyormuş Semih. Ne kartopu mu koydun?
Evet.
Hayır iktirme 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 Cevher, öne bin öne bin öne.
Oğlum
Oo ben
Aa.
tren takıldı.
niye
Tren takıldı.
Boşver treni, gel Enes.
<laughs>
Hediye
Ya da
Trene diyorum bak.
et.
Enes gelene kadar biz gidelim Cevher, bin öne. Hazır mısın Cevher?
Ben gelemem oğlum oraya gelene kadar.
Hazırım.
Dur gideceğiz Cevher, bekle.
Hadi götür beni.
Ben üşüdüm.
Hazır değilim.
Evime giriyorum.
Hazır. Dur dur bekle oğlum.
Eve girme daha daha. Ne oldu orada bize?
Semih, Semih ne yapıyorsun Semih? Semih ne yapıyorsun?
<laughs> Bize ne oldu?
Seni kazı, kızana tüküreyim. Bırak lan. Bırakır mısın kızağımı?
Bıraktım bıraktım.
Aa burada yalnız güzel saklambaç oynanır lan.
E, e, o mantıklı. Ama daha fazla kişi lazım.
Woohoo! Allah belanı vermeye. Aşağı düştü ya.
Böyle bir yere kapıyı
Evet.
Şuradan bir uçalım ya.
kapatacağım.
Şuradan bir uçalım. Evleri boş ver. Evler hiç güzel değil. Çirkin buranın evleri.
Yok. Beni bulana ödül var.
Mimarisi bozuk.
Beni bulana ödül var. İstediği oyunu alır.
Ne ödül ne?
Yani seni bulmayana da ödül var.
Bak istediği, istediğiniz oyunu alacağım.
Ödül ne ona göre?
İste ne?
İstediğimiz oyunu mu alacaksın? Ne? Koş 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 koş.
Sunucudan çıkmıştır kesin böyle bir söz verdiğine göre. Ben buldum, ben buldum. Ben buldum. Gel buraya Enes. Enes gel buraya.
<laughs> Hayır, elim pencereye çarptı.
Geldim, geldim Enes.
<laughs>
Geldim, gördüm seni. Ver lan oyunumu.
Hayır ben buldum.
Hayır, kimse girmiyor.
Ben
Hayır oğlum.
Kimse giremiyor.
buldum.
Ben geldim, ben geldim gördüm. Bana ne?
<laughs>
<laughs> Ben geldim buldum.
Cevher şahitsin, alacak.
Lanet olsun.
Oyun alacak.
Evet Enes oyunu alman lazım.
Kaç.
Cevher çekil çekil. Dışarıya çıkaracağım.
Epic, Epic Games'e ücretsiz oyunlar veriyor ya, onlardan bir tanesi alırım.
Öyle bir şey yok. İstediği bir oyun dedi, demedi mi Cevher?
Evet öyle dedi, duyduk. Arkada yayalım.
Hayır.
<laughs> Yayalım dedi.
Kayıtta var yani. Ben bilmem.
Heh.
Sil abi sil. Delete delete delete.
Bak pencereden girdi. Bak bak bunlar hep şey yetenek.
Müslüm baba mübarek. Gel gel. Neredesiniz lan?
Şu kapıyı.
Aa şu şeker şeyle mi kaymaya çalışsak ya?
Abi pencereden
Çok mu uzun sürüyordu oraya çıkmamız Cevher?
Yok değil.
şeker.
O zaman oraya gidelim. Hadi şekere binelim.
Şeker portakalı. Bak bak.
Ne yapıyorsun? Kapıyı mı söküyorsun Cevher?
Haydi.
Sen, sen pimapancı mısın oğlum?
Ya böyle bir eğlenme şekli ben hayatımda görmedim.
Oğlum bak. Hop haydi.
Kapıya baksana. Pencereden girdim.
Cevher rahat bırak. Oyuncak değil o.
Haydi. Ama gayet güzel çıkıyor.
O zaman sana ödül olarak bir kesme şeker.
Hani atım ya şuraya.
Şimdi Allah.
Bence yaratıcı bir düşünceydi. Çok mantıklıydı bence. Biz biliyoruz ailece.
Hediye paketi kimin? Birinin hediye paketi kaymış buraya.
Sen mi? Ha, yok başka hediye yapayım.
Senin oyunun o hediyenin içinde Semih, al eve götür.
Yok.
<laughs>
<laughs> Allah.
Şuradan tırmanabilir miyim?
Sen komik misin çocuğum?
Ben tırnağımı tırn tırna <gasps>
Tırnağını tırnalamadım. <laughs> Neydi bugün? Benim takıldığım cümle neydi?
çarpıldım aşağı düştüm.
Aa, neydi lan?
Akse,
Abi bizi
Aksatmak.
aksak, aksaklık.
kanser etme ya.
Aksaklık değil de aksatmak istemedik miydi? Yok lan neydi? Aksatmak mıydı? Aksatmak değildi ya. Başka bir cümleydi sanki. Kelimeydi pardon.
Askılık.
<laughs> Değil.
Allah.
Dur heh. Şunu kaldırdık mıydı? İyi izle, iyi izle Semih, iyi izle.
Bir dakika dur, göremiyorum. Heh gördüm evet.
Hua!
Cevher takılmadı lan.
Hua!
Cevher.
Aa! Hayır, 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 gerizekalı dur.
O nasıl bağırış lan öyle? <gasps> Tamam çıktım.
<laughs> Daha mı güzeldi?
Çıktım. Ah, tamam çıktım burada.
<laughs> Dur Cevher dur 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 tahta.
Semih çeksene tahtanı ya.
Semih bunu artı on sekizde işaretlersin.
Lan Cevher, Allah senin yatacak yerin yok Cevher.
Yeah!
Şerefsiz. Yatacak yerin yok senin.
Var, yo var. Yeni taşıdık. <laughs>
Ya oğlum ya.
Hep sen mi yapacaksın? Birazcık o yapsın.
Evet. En son benim videomda sanki Semih bana öyle bittik yapmıştı diye hatırlıyorum.
Ben de öyle bir şey hatırladım çünkü.
Evet değil mi? <laughs> Abi bilerek yapmadım.
E burada şeker kamışı kalmadı.
Geliyorum.
Vardı vardı.
Allah.
Arkeo!
Allah. Hayır, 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 bana dokunma.
Oho! <laughs>
<laughs> Bırak beni.
Heh.
Ben bıraktım, hadi geç.
Ben buradan nasıl kurtulacağım şimdi?
Çıkmıyor oğlum, bu kara saplamış lan, dur.
Gel gel tutayım seni, gel saplan. Heh, tamam.
Allah, aşağı düşmez.
Hoş geldin. Bırak bırak, sal orayı, sal orayı.
Hoş geldin ya.
Hayır, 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 düşmek istemiyorum.
Bir sal ya, bir salsana ya.
Ya burayı göreceğim ben.
Ne?
Köpek.
Burayı görmeden gitmek istemiyorum.
Semih yok mu orada sopa?
Heh. Var var bir tane buldum yeğenim.
Üst katta vardı orada. Oğlum bıraksana lan beni. Bıraksana oğlum.
Ha, düşen mi lan? Düşen mi? Adam mısın lan sen?
Kimi düşürüyorsun lan sen? Yürü git. Hah geliyor Semih, dur.
Hoş.
Semih'i havalı tutalım dur.
Hay. <laughs>
Enes inme inme, gel geri gel.
Bilmiyorum oğlum, buradayım.
Hah gel
Yeğen bunu nasıl taktınız
Ha,
oğlum geri gelsene.
oğlum siz ya?
karakterin gücü yok. <gasps> Karakterin gücü yok. Çıkamıyorum.
Semih'i aşağı tutmadın. Geber.
Düşüyorum. Yardım.
Geber Enes.
Yardım, yardım, yardım.
Oğlum bunu nasıl tutturdunuz lan?
<laughs> Yaparsın. Hadi oğlum terse doğru gidiyorsun. <laughs> Ne yapıyorsun? Şu an kareye üçgeni sokmaya çalışan çocuk roleplay mi yapıyorsun orada?
Heh, tamam. <laughs> Evet, bugün yapacak mıydın?
Oğlum bu olmuyor. Bir dakika.
Evet. Çocuklar bugün <laughs> şek bugün
Nereye tuttum ben ya?
Evet gençler, aşağıdan saniyeyi tutalım.
şekiller üzerine dersimiz.
Ee, bakalım kim tutturabilecek saniyeyi, ona göre yorumlara yazın.
Heh, heh, heh.
Heh, tamam Semih gel.
Turma saniyesi.
Gel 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 gel. Evet Semih
Dur.
Şimdi ileri
orada kalmak için yaptın herhalde onu.
<laughs> Evet.
Dur dur bak, bekle bekle. Bu kurtulma yöntemi.
Alkışla üç arayla uğurluyoruz küçük Semih'i.
Semih'le kanser günler. Geri geldi.
Dur dur geliyor bir dakika.
Aha.
Gelemiyor.
Gelecek. Yarına gelir.
Bu Karadeniz'de yapıyorlar ya, çay çekme attı böyle tepeden aşağı. Tepeden.
Heh geliyorum.
Ha gayret.
Allah! Açın yolu.
Gele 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 gele. Oo gel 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 gel.
What?
Vur.
Tahtaya mı çarptın sen?
<laughs>
Ya şansıma, hayattaki şansıma tüküreyim ya.
<laughs> Onu sen sen yaparsın lan.
Ben evin tepesine çıkıp intihar edeceğim.
Ya onu bekliyorum.
Gelin gelin.
Ben de burada bekliyorum gelecek diye.
Gel gel ev tepesine gel. Arkada kardan dayı varmış. Aa ne yapıyorsunuz lan orada?
La ben de köşeye atlarsın diye üzerine atlarım diye durdum.
Allah.
Dur bakayım şu evin içinde ne var, çok merak ettim ya. Bir bakabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır. Bakma, bakma.
Merhaba usta. Aa buradaki ev de güzelmiş lan.
Mum var lan Cevahir. Hediye paketlediğimiz yer vardı ya.
Ha.
Mum var evin üzerinde baksana.
Bakayım.
Binanın üzerinde, daha doğrusu yapının üzerinde.
Allah! Bir an korktum aşağı düşüyorum diye. Nerede mum?
Bak bak karşıda.
Aa evet, mumlar var lan.
Ha.
Aa pastanın üzerinde miyiz lan biz?
Hayır.
Pasta mı?
Neyse, bu konular çok detaylı konular. Efendim yani bu videoyu da izliyorsanız muhtemelen üst üste gelen beş altı videoda, belki de daha fazla videoya denk gelmiş oluyorsunuz.
Allah Allah. Ve aa, şey ne oldu?
Ee, şöyle söyleyeyim, bundan önceki videoları da kontrol edebilirsiniz.
Aha tren kazası.
Üst üste attığım seri videolardır. Ee, var mı Cevher Bey, Enes Bey söylemek istediğiniz bir şeyler efendim?
Tren kazasında hediye paketi yaralandı.
Valla <laughs> Valla söylemek istediğim şey yok. Ee, Semih'in de e, güzel bir planı var. Eğer onu oluşturabilirse çok değişik bir şeyler olacak. Ben de açıkçası merak ettim. Göreceğiz.
Vallahi ya batacağız ya çıkacağız. Ben en son bu kadar üst üste video attığımda öldüydük ana.
<laughs>
<laughs>
Ya da efendim sonsuza kadar kapanışı verebiliriz ilanı.
Şok.
Onu da artık takip eder.
Hayırlısı hayırlısı. Evet o zaman Cevher Bey sizin var mıydı efendim?
Bir, bir arkadaş gelecekti, onu bekliyorum.
Semih beni şuradan fırlatsana uçuyor.
beş elli treniyle birlikte gelecekti, kendisini bekliyorum.
Uçarken şey yapalım.
Bak şimdi bak bak bak.
Sonuncu.
Bak hareket eden treni yakalayan mülteci roleplay yapacağım. Hazır mısınız?
Değilim.
Allah oğlum, hediye kızandan çok pis kaydım ha.
Ben daha çok
Dur geliyor herhalde o değil mi? Geliyor geliyor. Bakayım.
Ya
Kokusunu alıyorum herhalde. Ha geliyor.
Onu geri geri mi gönderdin?
Evet geliyor geliyor herhalde. Dur dumanı geliyor oradan. Geliyor mu? Semih kartopunu yola koyma.
kara tren gecikir.
Gecikir bel. Ve elindekini şey olarak düşün.
Belki de hiç gelmez.
Çakmak.
Ne?
Elindekini çakmak olarak düşün.
Geri geri olunca.
Kara tren gecikir.
Kara tren. <laughs> Ya bir yürü git ya.
Bu nerede kaldı ya?
O zaman bir
Oğlum harbiden gecikti tren ha.
Nerede lan bu? Bozuldu mu lan?
Bence diğer taraftan geliyor Cevahir.
Yarı yolda takıldı bence o.
Takıldı herhalde, aynen olabilir. Gözükmüyor lan, tren aşağı mı düştü?
Yo, diğer yoldan geliyor.
Oğlum tren.
Diğer yoldan büyük ihtimal.
Ta düz mü gitti o deli?
Aa evet.
Aa evet Cevahir.
Geliyor.
Hayır!
Geliyor geliyor.
Hayır! Al alttayım mülteciler. Heh, geldim.
Nereye atlıyorsun? Ne atlıyorsun? <laughs>
Geldim. Nerede?
Lan hediye paketine bir şey oluyor.
Seke seke geldim. Boş ver boş ver. Atla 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 atla.
Hediye paketi zıplaya zıplaya gidiyor oğlum.
Atla bin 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 bin. Atla atla Semih el at el at Semih el at.
Gelmeyin lan, uç. Uç.
Şerefsiz el at.
Yakala yakala Semih yakalayın aşağı.
El at Avrupa'ya gideceğiz el at Avrupa'ya atacağız.
Hayır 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 hayır.
Avrupa'ya atacağız.
Gel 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 gel.
Ah.
Heh.
Benim iki elim takıldı.
Dur Enes'i al Enes'i al.
Enes parolayı söyle Enes.
Enes gel. Enes gel çek çek çek.
Parola üç beş iki.
Lan yanlış şifre geç. <laughs>
<laughs>
Tamam, bizde böyle zaten taktik. Doğru şifreyi söyleyene geçirtmiyoruz.
Atman, atman, atman.
O zaman efendim siz de beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, varsa bütçeniz katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz.
Atma mı?
Bir sonraki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Enes ne yapıyorsun bana ya?
Bay bay.
Hadi güle güle.
Enes zorlama çok. Evet, Enes, Ay evet tren devrildi arkadaşlar. Kartopu üzerinde kaldık.
Ben de gittim.
Bulgaristan'a geldi komşu.
Bak kartopun üzerinde kaldı tren.
<laughs>
Ne saçma bir şey. Erimedi lan kartopu.
Güzel bir destroyed oldu. Teşekkürler.
Rica ederim. Oğlum çekil.
Dur oğlum.
Dur heh.
Efekan yapma evladım yapma. Çekil Efekan.
O zaman bay bay.
Çekil.